Ben Yılmaz BAHUR. Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Nora Grup, Nora Un Fabrikası'nın Yönetim Kurulu Başkanıyım. Yaklaşık elli altı ülkeye ihracat yapan, ülke içerisinde seksen bir ile un tedariği sağlayan Türkiye'nin ekmek ve un sanayisinin öncü firmalarından biriyiz. Bu bağlamda Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başlatmış olduğu Biz Bize Yeteriz Türkiye Milli Dayanışma kampanyasını başta federasyonumuz olmak üzere Nora Grup ve Nora Un Fabrikası olarak da destekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, devletimiz ve milletimizin Nora Grup olarak da hizmetindeyiz. Bu anlamda federasyonumuzla yaptığımız çalışmalara göre piyasanın ihtiyacı olan yaklaşık olarak bir milyon çuval unu e, federasyonumuza bağlı un sanayicilerinden eski fiyatlar üzerinden hiç zam yapmadan vermeye hazır olduğumuzu bütün bu ülkenin ve Türkiye'nin bilmesini istiyoruz. Bu zorlu süreçte vatandaşlarımız hiç şüphe duymasınlar ki milletimizin ihtiyacı olan unu fazlasıyla üretime kapasitesine sahibiz. Milli dayanışma örneği olan bu gururlu, onurlu kampanyanın hem federasyon olarak hem un sanayicileri, un üreticileri olarak hem de şahsi olarak arkasında olduğumu yine bütün Türkiye'nin bilmesini istiyorum. Allah'ın izniyle ülke olarak da bu zorlu süreçten çok daha güçlü çıkacağımıza inancımız tamdır. Allah yar ve yardımcımız olsun.